O adama dal.
Ana!
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Mehmet var, hoş geldin bro.
Hoş bulduk bro.
Ee, hemen ortaya dalalım hızlıca. Ah, lag oldu biraz.
Hemen ben de chest açayım bari. Geliyorum, ayrı set aldım, geliyorum.
Ben de set aldım da.
Geliyorum.
Kılıç var, ikimize de kılıç var.
Yine Bak kanka.
Al aga.
Diamond var. Var mı?
Diamond yok. Ee, gençler, UnioCraft serverındayım. Serverındayız.
Birinci odadayız.
otuz birinci oda. Görüyorsunuz zaten. Legend Pack'teyim. Ee, bugünkü konum nasıl yüksek F P S alıyorum. Ondan bahsedeceğim. Kan setin güzel mi?
Güzel. Onun
Asiktir. Al. Şunu al, şunu al, şunu al. Şöyle. Hı, tamamdır. Gençler şimdi en yakın zamanda bir hata oldu. Premium hesaplara girmiyor benim Minecraft. Şey sebebini biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara.
aynısı bende de oluyor kanka. Yalnız değilsin.
Hmm, sonra hemen ben konuma başlayayım istersen. Arkadaşlar nasıl yüksek F P S alıyorum? İlk önce bilgisayarımın özelliklerinden başlayayım. sekiz gigabayt D D R üç RAM bellek, iki gigabayt A M D iki gigabayt A M D'nin ekran kartı var. A M D'nin yine Radeon grafik şeyi var. Şöyle. Ondan sonra dediğim gibi işte laptop kullanıyorum. altmış dört bit. İşimi görüyor yani. Eskiden çok kasardı böyle videolarda falan. Oradan A M D'nin grafik şeyinde bir ayar gördüm. Shader'ı da açmazdı. Bir ayar gördüm, onu yaptım. Artık daha iyi oldu. İsterseniz şöyle bir shader açayım hemen.
İsterseniz bundan sonraki videolarda shader'da da çekebilirim.
Kanka bana videodan sonra ayarı göstersene ya da ben videodan bakarak yaparım da.
Tamam. Şey, şu kazanırsak eğer bu eli hemen ben iki dakika şu ayarı da göstereceğim. Yaptığım ayarları. Ee, adam bulacağız şimdi, adam keseceğiz. Daha geliş, gelişiriz de her yeri sömürmüşlerdir. yedi kişi kaldık bu arada. Ee, UnioCraft serverındayız. I P'sine yazarım aşağı server'ın açıklama kısmına.
Kayıt, kayıt olmayacak.
Şu aşağıda adam var da adama nasıl gideceğiz? Biliyor musun o yolu?
Biliyorum biliyorum gel. Biraz uzun ama kanka.
Bir şey olmaz. Ya doğru, şeyden geçiyor. Tamam, şimdi aklıma geldi. Sen götür bizi. Bir tane daha adam var aga. İki tane var hatta.
Aşağıda mı?
Yok.
Ha yanda. Oh şurada.
Teki dağda. O adama dal.
Ana!
Neyse. <laughs> Neyse. Hı.
Kanka çektin mi sen orayı?
Oraya. He.
Şunu. Videonun başına koyabilir misin sen onu?
Koyarım.
Koy kanka şekilleri.
İki tane elmasım var.
Elmasın mı var? Bir tane.
İki tane.
Tamam kanka bende de bir tane var.
Buradan bir tane daha çıkar ama.
Sen direkt ileri mi gittin?
He, aşağı indim aşağı.
Obsidyen yoldan mı gittin?
Evet.
Ha, tamam.
Bakayım. Bir tane daha şey çıkmadı. Ee, bu videonun altına yorum atın arkadaşlar. Hangi serilere başlayayım? Hangi serilerden daha çok hoşlanıyorsunuz? Ee, bu arada sende şey var mı?
Ne?
Stick.
Kılıcım tahta. Stick var. Neredesin kanka?
Aşağıdayım.
Elmaslı bir yerde değil misin? Hani altın falan bu.
Yok. Neyse dur, ben buradan stick çıkartayım. Ee, arkadaşlar bu videoya on beş like istiyorum. Gelirse emeğimin karşılığını aldığımı anlarım yani. Neyse. Sen nereden gittin? <coughs>
Kanka ben obsidyenli yoldan gittim, sonra taş yola geçtim.
He, gördüm. Tamam. Ben gördüm.
Tam tersi şeyler var lan.
Yukarıda adam var. Aşağıda da adam var.
Gel burada var.
Kılıç atsana.
Kılıç.
Taş.
Al aga. Şunu al.
Ana ölüm oyunu kanka çıktı.
Şunu al, şunu al. Ee, ölüm oyunu.
Ölüm oyunu olsa yetiyor değil mi?
Şey yapamadık ama ya. Sen adama dal.
Ee,
Ben hemen şuradan bir diamond kılıç yapayım.
Onunu satayım, adamda şey kılıç var. Çat çat.
Sen kaç. Ha, bu adam ne böyle ya? Oklayacağım biraz ya. G G.
Öldü.
Katniss. Ee, al sen demir kılıç yap kendine.
Kanka bu kılıç var.
He.
Ha, dur o zaman eşit olalım, bekle. Hmm, bekle.
Yok yok. Gerek yok, gerek yok.
Şöyle bu yeter. Sende kaç boşluk var?
İki. <coughs>
Sende iki boşluk var.
Evet.
Şeyde, e, zırhta.
Ha, zırhta üç tane.
Üç. Bende şey kanka.
Ne, neyse bir şey olmaz hadi. Go.
Bende de üç oldu kanka. Ok yok lan bende. Ok olmaz kanka.
Ok vereyim mi?
At.
Ah.
Benim adım Cafer.
Bir an bak ki. Ah, drop yok. Hadi bir Katniss. Hadi. Abi burada nedense çok kasıyor.
Bende de kasıyor kanka. Kim aldı?
Ne G G. Ben.
Helal kanka.
Neyse arkadaşlar hemen ben şöyle göstereyim. Bu altı yapın. İyidir, bunu sınırsız yapın. Bunu hızlı yapın. Bunu kapalı yapın. Sarsılma P V P'de genellikle kapalı olur. Şurada ben anlatayım, durup bir dakika ayarları. Sarsılmayı kapatın arkadaşlar. İşinize yaramaz. Benimki zaten bu Optifine'in normal ayarları. Ben böyle kullanıyorum. Siz eğer daha çok F P S almak istiyorsanız şunu böyle yapın.
Kanka bizim şey geldi. Sipariş geldi. Yemek sipariş etmişti aldım.
Neyse.
Ben onu yemeye gidiyorum. Sen de gel.
Tamam.
Bay bay.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.